Yağ ile kavurarak bir kaba koyup Hazreti Enes'le Peygamber aleyhissalatu vesselama gönderdi. Enes'e ferman etti ki filan filanı çağır, hem kime tesadüf etsen davet et. Enes de kime rast geldiyse çağırdı. üç yüz kadar sahabe gelip Suffe ve Hücre-i Saadet'i doldurdular. Ferman etti. Tehallaku aşaraten aşaraten. Yani onar onar halka olunuz. Sonra mübarek elini o az taam üzerine koydu, dua etti. Buyurun dedi. Bütün o üç yüz adam yediler, tok olup kalktılar. Enes'e ferman etmiş, kaldır. Enes demiş ki, bilemedim, taam kabını koyduğum vakit mi taam çoktu, yoksa kaldırdığım vakit mi çoktu, fark edemedim.
Salavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. İkinci misal. Mihmandar-ı Nebevi Ebu Eyyubil Ensari hanesine teşrif-i Nebevi hengamında Ebu Eyyub der ki, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ve Ebu Bekri Sıddık'a kafi gelecek iki kişilik yemek yaptım. Ona ferman etti. Udğu selâtîne min eşrafil ensar. Meali şerifi, Ensar'ın ileri gelenlerinden otuz kişiyi çağır. otuz adam geldiler, yediler. Sonra ferman etti. Ud'u sittin. altmış daha davet ettim. Geldiler, yediler. Sonra ferman etti. Ud'u seb'in. yetmiş daha davet ettim. Geldiler, yediler. Kablarda yemek daha kaldı. Bütün gelenler o mucize karşısında İslamiyet'e girip biat ettiler. O iki kişilik taamdan yüz seksen adam yediler.
Salavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Üçüncü misal. Hazreti ve Ebu Hureyre ve Seleme İbn Ekva ve Ebu Amratul Ensari gibi müteaddit tariklerle diyorlar ki, bir gazvede ordu aç kaldı. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselama müracaat ettiler. Ferman etti ki, heybelerinizde kalan bakiye-i erzakı toplayınız. Herkes azar birer parça hurma getirdi. En çok getiren dört avuç getirebildi. Bir kilime koydular. Seleme der ki, mecmuunu ben tahmin ettim. Oturmuş bir keçi kadar ancak vardı. Sonra Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam bereketle dua edip ferman etti. Herkes kabını getirsin. Koşuştular, geldiler. O ordu içinde hiçbir kap kalmadı. Hepsini doldurdular. Hem fazla kaldı. Sahabeden bir ravi demiş, o bereketin gidişatından anladım. Eğer ehli arz gelseydi onlara dahi kafi gelecekti.
Salavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Dördüncü misal. Başta Buhari ve Müslim Kütüb-i Sahiha beyan ediyorlar ki, Abdurrahman İbni Ebi Bekri Sıddık der, biz yüz otuz sahabe bir seferde Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ile beraberdik. Dört avuç miktarı olan bir sağa ekmek için hamur yapıldı. Bir keçi dahi kesildi, pişirildi. Yalnız ciğer ve böbrekleri kebap yapıldı. Kasem ederim o kebaptan yüz otuz sahabeden her birisine bir parça kesti, verdi. Sonra Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam pişmiş eti kaseye koydu. Biz umumumuz tok oluncaya kadar yedik, fazla kaldı. Ben fazlasını deveme yükledim.
Salavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Beşinci misal. Kütüb-ü Sahiha katiyetle beyan ediyorlar ki, Gazve-i Garra-i Ahzab'da meşhur Yevmül Hendek'te Hazreti Cabirül Ensari kasem ile ilan ediyor. O günde dört avuç olan bir sağ arpa ekmeğinden bir senelik bir keçi oğlağından bin adam yediler ve öylece kaldı. Hazreti Cabir der ki, o gün yemek hanemde pişirildi. Bütün bin adam o saatten, o oğlaktan yediler, gittiler. Daha tenceremiz dolu kaynıyor, daha hamurumuz ekmek yapılıyor. O hamura, o tencereye mübarek ağzının suyunu koyup bereketle dua etmişti. İşte şu mucize-i bereketi bin zatın huzurunda onları ona alakadar göstererek Hazreti Cabir kasemle ilan ediyor. Demek şu hadise bin adam rivayet etmiş gibi kat'i denilebilir.
Salavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Altıncı misal. Nakli sahihi kat'i ile Hadim-i Nebevi Hazreti Enes'in amucası meşhur Ebu Talha der ki, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam yetmiş seksen adamı Enes'in koltuğu altında getirdiği az arpa ekmeğinden tok oluncaya kadar yedirdi. O az ekmekleri parça parça ediniz emretti ve bereketle dua etti. Menzil dar olduğundan onar onar gelip yediler, tok olarak gittiler.
Sual var mı?
Var efendim. Ama arkadaş daha sualini tamamlayamadı. Sual yazan arkadaş sualini tamamlayamadı. İki parçada yolluyor. Bekleyeyim mi yoksa?
Oku buyur.
<clears throat> Yedinci misal. Nakli kat'i ile Şifa-i Şerif ve Müslim gibi Kütüb-ü Sahiha beyan ederler ki Hazreti Cabirül Ensari diyor. Bir zat Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'dan iyali için taam istedi. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam yarım yük arpa verdi. Çok zaman o adam iyaliyle ve misafirleriyle o arpadan yediler. Bakıyorlar, bitmiyor. Noksaniyetini anlamak için ölçtüler. Sonra bereket dahi kalktı. Noksan olmaya başladı. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselama gelir, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselama geldi, vakayı beyan etti. Ona cevaben ferman etti. Levlem tekilhu le, le ekeltum minhu ve lekâme bikum. Yani eğer kile ile tecrübe etmeseydiniz hayatınızca size yeterdi. Sekizinci misal. Tirmizi ve Nesai ve Beyhaki ve Şifa-i Şerif gibi Kütüb-ü Sahiha beyan ediyorlar ki Hazreti Semuretebni Cündüb der. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama bir kase et geldi. Sabahtan akşama kadar fevç fevç adamlar geldiler, yediler. İşte mukaddimede beyan ettiğimiz sırra binaen şu vakıayı bereket yalnız Semure'nin rivayeti değil, belki Semure o yemeği yiyen cemaatlerin mümessili gibi onların namına ve tasdiklerine binaen ilan ediyor.
Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. Geldi mi?
Sual arz ettim.
Burak Herdem. Hayırlı günler hocam. Allah razı olsun. Bizim bilmediğimiz bir sebepten dolayı bir şeylere karşı yanlış yapmışsak ve bu yanlış sonucunda şeyhimizin hikayesidir deyip öyle zannettiğimiz ama cinlerin oyununa geldiğimiz ve bizi cennetteymiş gibi gösterip aslında pislik yuvalarında eğlendirip illüzyon, hipnoz, sihir, köyü, büyü gibi kandırmış olmaları bizim bu sorun karşısında, bu sebep karşısında ne yapmamız gerekiyor? Tövbe et, istiğfar et, ehl-i sünnet akidesine dahil ol. Bu dediğin şeylere inananlar İslam'dan çıkar. Bu dediğin şeylere inananlar, sihirbaza inanan, hipnotize inanan, bilmem neye inanan, Muhammed'in aleyhissalatü vesselam dinini terk eder. Akıllı ol, edepli ol, terbiyeli ol. Din ne diyorsa, Allah ne diyorsa farza, vacibe, sünnete dikkat et. Bir ilmihal kitabı al, ona göre amel et. Risale-i Nur oku. Ne işi var o gibi yerinde? Dua talepleri var. Mücahit savaşçı dua talep ediyor. Berceste, Acz Erva, Hasan Eymen, Ümmü Kerem, Mehmet, Ümmü Şehriyar dua istiyor. Mehmet Göğe Bakan, Ümmü Ali dua istiyor. Mehmet Murat, Ümmü Ahmet dua istiyor. Cemaatimiz dua istiyoruz. Hanımlar cemaatimiz dua istiyor. Ve bu derslerimizi samimiyetle, kalbi muhabbetle takip edenler de dua istiyorlar. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul. Maraş'tan Abdülaziz Gül kardeşimiz de yirmi otuz kırk kişi yazıyor. Dua talep ediyor. Buyur.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bizi masiyetten alıkoyacak kadar haşyetinden bize hisse ver. Bize cennetine ulaştıracak kadar taat nasip et. Dünya musibetlerini kolay gösterecek kadar kuvvetli iman ver. Bizi hayatta bıraktığın müddet göz ve kulak nimetinden mahrum etme ve onları ölümümüze kadar devam ettir. Filistinli kardeşlerimize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi. Filistinli kardeşlerimize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi. Filistinli kardeşlerimize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi.
Düşmanlık edenlere karşı bize yardım et. Ya Rab bizi dinde musibete uğratma. Ya Rab bizi dinde musibete uğratma. Ya Rab bizi dinde musibete uğratma. Dünyayı en büyük düşüncemiz ve ilmimizin nihayeti kılma. Bize acımayanları bize musallat etme ya Rabbi.
Amin, amin, amin. Lillahil Fatiha.